Oyuncular bunlar. Yani çok özür dilerim. Hani Beşiktaş seviyesindeler mi değil mi daha ben anlayamadım. Hı hı. Hani onlara güvenip bir sezon çıkılır mı? Josef ne zaman dönecek? E, alınan Kerem Atakan oraya hemen monte edilip verim e, verecek mi? Anlatabildim mi? E, stoper Necip oynuyor. E, bütün bunların ışığında sen hala forvete sol açığın varken, sağ açığın varken, ya sağ açığın Ghezzal, sağ açığın Ghezzal, sol açığın e, N'Koudou ve alternatiflerin de var.
Kafalar mı karışık biraz?
Yani neyi kovalıyorsun şu an? Weghorst'un var, Cenk'e, Cenk'in var, Muleka'nın var. Muleka'yı orada burada her yerde de oynatıyorsun. Hani önceliğin nedir? Aynı anda yapacağım. Yok işte mesela şey diyebilir şu anda içinden Ceyhun Kazancı ya da başkan ya da Beşiktaşlı yöneticiler. Ya Serkan Korkmaz'a bak, biliyoruz biz de neyin öncelik olduğunu. Aynı anda yapacağız işte, hem stoper alacağız, hem orta saha alacağız, hem forvet alacağız gibi bir şeyse de hani bilmiyorum, hani Beşiktaş'ın da finansal durumu Galatasaray ve Fenerbahçe gibi o kadar rahat mı? Bu kadar rahatlarsa dediğim gibi Galatasaray gitsin hem Umut Bozok'u hem Cengiz Ünder'i alsın hem Kaan Ayhan'ı alsın.
Evet.
Beşiktaş'ta gitsin hem Dele Alli'yi alsın hem Isak Hyen'i alsın hem Dembele'yi alsın. Ama önceliklerini yapamıyorlar. Bak hala hala yapısal problemleri var bu takımların. Biz hala Fenerbahçe'nin golcüsünü, Beşiktaş'ın stoperini, Trabzon'un işte eksiğini, Galatasaray'ın e, eksiklerini, bekini falan konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani ne yaptınız abi bu kadar ay?
Geç kalındı.
Yani
Yine benzer isimler. Şöyle bir bakalım Fanatik gazetesine. Ali için riske değer demiş. İshak de son saatler diyor.
kim demiş?
E, Fanatik gazetesi. Beşiktaş'ın imzaya hazırlandığı İngiliz yıldızın yorumları.
Serkan demiş. Serkan Akçan adaş demiş. Ben de aynı düşünüyorum.
Sen de evet benzer ifadeler kullanmıştın.
Aynı aynı şekilde düşünüyorum. Del Dele Alli için riske değer.
Heyecan yarattı. E, foto maçı zaten görmüştük Serkan Hanım. Salih ve N'Koudou'nun performansına vurgular var. Sabaha da bir bakalım. Sevgili Ogün Şahinoğlu da o da Dele Alli'den bahsetmiş. Gözler Çebi'ye çevrildi. Transferde artık sona gelindi. Şöyle ki iki milyon iki yüz elli bin euroya anlaşılmış. Vergi problemi sebebiyle bir ek talepte bulunmuş. Başkanın ise rakamı revize edilmesine sıcak baktı konuşuluyor. Ee, Hürriyet, Cenk Tosun Karagümrük karşılaşmasında yaşananları anlatmış. Önemli. doksan dakikada olsa otuz saniyede olsa diyor. Beşiktaş formasını giymek şereftir. Burs şampiyonluk getirecek diyor.
Aferin, güzel değerlendirmiş ama Cenk kızmasın.
Evet. Cenk böyle biri zaten. Böyle bir profil.
Evet evet Cenk kızmasın.
Aynen.
Bence kendisine yapılan ayıp.
Ama yine açıklamalarını da ekranlarımıza getirdik. Önemli mesajlardı. Umuyorum Trabzonspor için tarihi bir gün olacak dedi. Tabii muhteşem taraftarın da desteği mutlaka olacaktır. İlk maçta nasıl buldun? Bence oradan bir alalım. Sonra bu akşam konuşalım.
Ya ben ilk maçta Trabzon'u kötü buldum.
Hı hı.
Ee, rakip bir kere çok dişli, önemli bir rakip.
E, hakikaten Bakasetas'ın golüyle mucizevi bir şekilde umutlandık. Yani ben e, iki sıfırdan sonra hani üç sıfır falan olur endişesindeydim. Maç sonrasında tabii çok enteresan bir e, açıklama geldi Abdullah Avcı'dan. Performanstan memnun olduğunu, stat'tan memnun ayrıldıklarını söyledi ama e, iki ayaklı bir maçta e, oyuncularının motivasyonunu avucunun içinde tutan bir teknik adamın e, böyle konuşması, nasıl ki demin e, Cenk'in konuşmasını takdir ettim. Samimi olmasa da, olsa da belki de samimi. Hani onu ben bilmem. Belki Abdullah Avcı da inanıyordu gerçekten o gün takımının iyi futbol oynadığına. Belki gerçekten hiçbir endişe barındırmadan ayrıldı stat'tan. Aa biz bunları rövanşta yeneriz dedi. Hani ama ben samimi olarak konuşmam gerekirse Kopenhag'ın o günkü performansı endişe vericiydi. iki birlik skorda Trabzon'un o gün ortaya koyduğu futbola göre çok iyi bir skordu. Bu akşama umutla bakmamızı sağladı. Ee, yani umarım bu maçtan sonra da e, değerlendirme fırsatı buluruz. Helal olsun Abdullah Avcı'ya. O gün öyle demek durumundaydı.
İnşallah.
Takımının motivasyonu için, oyuncularını diri tutmak için öyle konuşmuştu.
Hı hı.
Oysa ki aslında durum o kadar açık değildi falan şeklinde yorumlar da yapabiliriz. Ee, ne yaparız bilmiyorum ama bir şekilde biz Şampiyonlar Ligi'ne katılalım. Ee, gerisi detay şu anda.
İnşallah. Bir de rakamlara bakalım, sonrasında da manşetleri konuşacağız sevgili izleyenler kalan dakikalarımızda. Şimdi Trabzonspor Kopenhag maçıyla Avrupa Kupalarında yüz kırk birinci sınavını verecek. Peki şimdi sakatlar da var. Rakamlara baktık. Hatta hazırsa muhtemellerimizi de ekranlarımıza şöyle bir verelim. Sen tabii mutabık mısın Serkan abi? Merak ediyorum bu isimlerde biraz konuşalım. Şimdi ne yapması gerekiyor bu maç için? Bu arada manşetlere başlıklar diyeceğim tabii. Hangisini beğendin? Ön plana çıkardın?
Saldır Trabzon.
Bence güzel.
Güzel. Trabzon için tarihi gün doğru. Türkiye'nin önü açık. Bu ülke puanı ile ilgili bir değerlendirme.
Puanıyla alakalı evet.
O da merak konusuydu.
Hı hı.
Ee, yeni bir hikaye yazacağız. Abdullah Avcı'dan alıntı. Trabzon'da iki yüz seksen üç milyonluk maç. Gerçekleri konuşalım. <laughs> Yani hepsinde aslında farklı bir tema var. Genelde e, bu kadar çeşitliliğe rastlamayız. E, haydi bastır Trabzon şeklinde başlıklar olur. Ama bak Hürriyet demiş ki ya kardeşim iyi hoş da hani iki yüz seksen üç milyondan bahsediyoruz demiş.
Takvimde üç yüz elli milyonluk dev maç diyor.
Yani e, takviminki daha mantıklı sanki.
Evet. Gruplara kal-, gruplara kalırsa alacağı rakamlara tabii. İşin de realite kısmı var, maddi kısmı var.
Garanti alacakları var bir de. Bir de üstüne yani bir galibiyetin iki nokta sekiz milyon euro olduğu bir ortam Şampiyonlar Ligi.
Evet. Hı hı.
iki nokta sekiz milyon euro.
Doğru. İnanılmaz rakamlar. Şimdi Şöyle bir muhtemellerimiz hazır mı? Onları da ekranlarımıza verelim. Uğurcan olacak kalede. Bartra Hugo, Eren Larsen, Dorukhan, Djaniny Abdülkadir, Barti, Trezeguet ve Cornelius. Böyle bir on bir hazırladık. Şimdi Trezeguet'i soracağım. Nwakaeme'nin yerine geldi ama beklentileri karşılayamadı. Bir terapiye alınmış oyuncu Fotomaç'ın haberine göre. Avcı onunla baş başa görüşmüş. Moral depolamış. Ee, yeni isimler de sahnede olacak Bartra ve Bardi'de. Nasıl bir maç bekliyorsun? Son iki dakikamız. Sen bize genişçe bir analiz yap iki dakikada.
Yani şu, şu on biri beklemiyorum.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ee, bu on birin orta sahası e, Kopenhag'a fırsat yaratan bir orta saha. Ee, biraz daha temkinli bir on bir olabilir. on bire tekrar dönersek onun üzerinden konuşalım. Siopis'li bir on biri daha mantıklı buluyorum. Oynamasına mani bir durum yok değil mi?
Hı hı.
Ee, Siopis'li bir on biri daha mantıklı buluyorum. Ha, buradan eksilen de bence iyi işler yapmış olmasına rağmen ayağının tozuyla Bardi olabilir. Yani e, on biri bir kez daha alırsak onun üstünden konuşmak isterim arkadaşlar.
Tamam, bir kez daha alabilir miyiz?
Ha burada, burada pardon.
Geldi.
Ee, yani Dorukhan, Siopis, Abdülkadirli bir on bir.
Hı hı.
Djaniny, Trezeguet, Cornelius bana daha mantıklı geliyor. Ama e, Abdullah Avcı böyle oynamak istiyorsa onun vardır bir bildiği. Belki hemen birden nasıl ki Beşiktaş'ın başlangıç senaryosu gibi.
Hı hı.
Hani birden bir iki gol atayım, rahatlayayım, sonra bakarız gibi bir şey de olabilir. Ama hani Kopenhag çok derli toplu bir takım. Ne yaptığını bilen, şuurlu bir takım.
Hı hı.
Dinamik bir takım. O yüzden bence orta sahayı çok boşlamamakta fayda var. Bu orta saha biraz yumuşak kalabilir.
Şey, Hamşik yok kesin. Bakasetas belkiymiş Serkan abi.
Ben Siopis, işte o yüzden Siopis atışı yaptım.
Siopis mi diyorsun? Evet.
Yani hani Siopis, Dorukhan, Abdülkadir okeyim.
Bakalım. Hı hı.
Abdülkadir kanada konabilir. O zaman hani e, yine Dorukhan, Bardi, Siopis olabilir. Djaniny hamle olabilir. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani burada Bardi güçlü olasılık. Çünkü orta sahada bir Siopis istiyor bu kadro bence.
Peki o zaman biz de noktalayalım. Temsilcimize başarılar dileyelim. Umarız yarın güzel başlıkları, manşetleri yeni günde konuşuyor oluruz.
Umuyoruz inşallah.
Ağzına sağlık. Teşekkürler Serkan Korkmaz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diyelim. Bugünlük noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Medya Dünyası'nda biz buradayız. Hoşça kalın.